Üzerlerinde birer asal sayının yazılı olduğu toplar şekildeki gibi iki kutuya yerleştirilmiştir. Birinci kutudaki topların üzerinde yazan sayılar gösterilmiştir. Kutuların her birinden aynı anda bir top alınıp birbiriyle yer değiştiriliyor. Yerleri değiştirildikten sonra birinci kutudaki dört top üzerinde yazan sayılar birbiriyle çarpılarak K sayısı, ikinci kutudaki üç top üzerinde yazan sayılar birbiriyle çarpılarak L sayısı elde ediliyor. K ile L aralarında asal sayılar olduğuna göre K artı L en az kaçtır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle birinci kutudan bir tane top alacağız. İkinci kutuya, ikinci kutudan da bir top alacağız birinci kutuya. Son durumdaki topların çarpımı da bize K ve L sayılarını verecek ve bu K ve L sayıları da aralarında asal olacakmış. Şimdi şöyle düşünmenizi istiyorum. Burada değiştireceğimiz sayıları tahmin etmeye çalışırsak. iki sayısını ele alalım. iki sayısından iki tane var. Bu iki sayısının herhangi birini karşı tarafa gönderirsek burada da iki sayısı olacağı için bu sefer K ve L sayıları aralarında asal olmayacaklardır. Çünkü ortak bölenleri bir dışında aynı zamanda iki de olacaktır. O yüzden burada gönderemeyeceğimiz sayının iki olduğunu görmeniz gerekmektedir. Yani o zaman ikinin karşı tarafa gidemeyeceğini söyleyebiliriz. O zaman elimizde iki tane seçenek kaldı. Ya yediyi ya da üçü göndereceğiz. Öncelikle üçü gönderdiğimizi düşünelim. üç eğer karşı tarafa giderse ve karşı taraftaki top da buraya gelirse üzerinde kaç yazdığını bilmiyoruz. Şimdi bulmaya çalışacağız. X'e olabildiğince küçük değerler vermeye çalışacağız. Çünkü K ile L'nin aynı zamanda toplamının da en az olmasını istiyoruz. Dolayısıyla biz burada X'e verebileceğimiz en küçük değeri yani ikiyi vereceğiz. Çünkü burada bir sınırlama getirilmemiş. Yani istediğimiz kadar kullanabiliriz. X'i iki olarak seçtikten sonra hemen ikinci kutudaki topları da seçelim. Burada zaten ikiyi kullanamayacağız. üç var ve diğer topları da üç olarak seçersek yine aralarındaki asallık da sağlanmış olur. L için şöyle düşünelim. Topların çarpımı yirmi yedi olacak. K kutusu için de ikinin üçüncü kuvveti sekiz çarpı yediden elli altı olacak. elli altı ile yirmi yediyi topladığımız zaman da seksen üç gelmiş olacak. Yani toplamları seksen üçtür. Evet, seksen üç şıklarda var. Ama biz bir de yedinin değişme ihtimaline de bakmamız gerekiyor ki emin olalım. O yüzden şu kısmı tekrardan temizleyelim. Bu sefer yedinin karşı tarafa gittiğini düşünürsek, yani yedi artık burada ve yedinin olduğu yerdeki sayıyı da bilmiyoruz. Şimdi buradaki sayıya hangi sayıyı verebiliriz? Mantıken baktığımız zaman x'e verebileceğimiz sayı iki olabilir.
X'e iki verelim. Peki diğer kutu, yani ikinci kutuya bakarsak iki ve üç veremiyoruz diğer kutuda olduğu için. Mantıklı seçenek beş olacaktır. Buraya da beş değerini verdiğimiz zaman bu sefer çarpımları bulduğumuzda K için bakalım öncelikle. ikinin küpü yani sekiz çarpı üçten buradan yirmi dört gelecek. Ve L için baktığımızda ise yedi çarpı yirmi beşten yüz yetmiş beş gelmiş olacak. Yani K ile L'nin toplamı bu durumda daha fazla oldu. O yüzden biz ilk durumdaki yaptığımız sayıyı tercih edeceğiz. O yüzden doğru cevap burada B seçeneği olacaktır diyebiliriz.